Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak Saat. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere Amazon P P C reklamı nedir? Ee, Amazon içerisinde reklam nasıl verebiliriz? Reklamlar ile daha çok, daha fazla müşteriye ulaşıp daha çok nasıl satış yapabiliriz? Bunlarla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum elimden geldiği kadarıyla. E, çünkü çok fazla soru geldi Instagram'dan. Hocam P P C reklamı nedir? Amazon içerisinde nasıl reklam verebiliriz? Satışlarımızı nasıl arttırabiliriz? Ben de bildiklerim kadarıyla sizlere destek olmak için, e, detaylı bir video çekmek istedim. Öncelikle Amazon P P C reklamı Amazon içerisinde, e, verdiğimiz reklamlara, e, söyleniyor. Bu kısma nasıl ulaşabiliriz? Seller Center paneline girdiğiniz zaman, e, sol üst taraftaki üç çizgiye tıklayıp, e, Advertising Campaign Manager kısmından bu, e, kısma ulaşabilirsiniz. Bu kısımdan nasıl reklam vereceğiz? E, bunları göstereceğim ama öncelikle reklam verenler nasıl gözüküyor onu göstermek istiyorum. Mesela hand krem yazalım. El kremi yazdığımız zaman bakın ilk üç sırada üç tane mağaza ve, e, marka çıkıyor. Neutrogena, Grown, Birds diye bir marka. Şimdi bunların altına bakın, dikkat ettiyseniz sponsor yazıyor. Yani bunlar Amazon içerisinde para vererek, reklam vererek bu keyword'de ön plana çıkmış kişiler. Ve müşteriler hand krem, yani el kremi yazdığı zaman ilk önce bu üç mağazayı görüyor ve bunlardan ürün sipariş ediyor. Bu sayede reklam verenlerin de satışı artıyor ve daha çok müşteriye de ulaşabiliyorlar. Tabii ki müşteri buradan tıklayıp, e, ürün almazsa, e, siz zarara girmiş oluyorsunuz. Yani tıklama başına, yani bu keyword'de birinci sıraya gelmek için siz bir buçuk iki dolar harcadınız diyelim tıklama başına. Eğer müşteri buraya tıkladı ve ürününüzü almazsa bir buçuk dolar müşteri başına, hani tıklama başına bir para kaybediyorsunuz. Bu da riskli mi? Tabii ki riskli. O yüzden, e, böyle ana keywordleri hand krem değil de natural, yani doğal el kremi gibi keywordlerde, hani aranma hacmi daha düşük ve rekabetin daha az olduğu keywordlerde reklam vermenizi ben öneriyorum. Çünkü bu keyword'de rakiplerin bakın yorum sayıları çok fazla. on dört bin, iki bin beş yüz, iki yüz kırk yedi. Yani resimleri, e, çok fazla, değerlendirmeleri çok fazla olduğu için rekabet etmek biraz daha zordur. O yüzden rekabet edebildiğiniz keywordlerde reklam vermenizi ben daha çok öneriyorum. E, bu keywordlerde reklam verdiniz ve, e, yani bunun bid değerleri var. İşte, e, tıklama başına olan bir, e, rakamı var. Siz mesela bir buçuk dolar değil de bu keyword'e bir dolar verdiniz. O zaman biraz da alt sıralarda görünüyorsunuz. Bakın burada da var sponsorat olarak alt taraflarda. Biraz daha alt taraflarda da var. Bunlar hani, e, ne kadar fazla para veriyorsa o kişiler birinci, en üst, birinci sayfanın en üst kısmında, orta kısmında, bakın burada da sponsor yazıyor. En alt kısmında, ikinci sayfada, üçüncü, üçüncü sayfada da görünebiliyor. Mesela buradan ikinci sayfaya da geçelim.
Burada bakın videolu bir reklam verilmiş. Bakın burada da ikinci sayfada da sponsor olarak reklam vermiş kişiler var. Yani ikinci sayfada var, üçüncü sayfada var. Siz ne kadar çok para verirseniz o kadar çok e, ön planda oluyorsunuz. Tabii ki ön planlarda olmak biraz riskli mi? Evet, riskli. E, o yüzden dikkat etmek gerekiyor. Her gün bid değerlerini kontrol etmek gerekiyor. Reklamları analiz etmek gerekiyor. Yani arbitraj gibi gönderelim, ürünler satılsın, satıldıkça Amazon kargo olsun değil de bu biraz da her gün takip isteyen, e, düzenli takip edip ilerletilmesi gereken bir e, iş modeli diyeyim. Burada videolu bir şekilde bakın farklı bir marka çıktı şimdi karşımıza. Lavender diye. Bu da reklam vermiş kendisi. Videolu bir reklam vermiş. Ee, peki bunu panelde nasıl ulaşıyoruz? Panelde nasıl görebiliyoruz? Şöyle ben bu şekilde açtım sizin direkt karşınıza. Siz sol üst taraftan e, Advertising Campaign Manager kısmına tıkladığınız zaman böyle karşınıza e, P P C reklam e, sistemi geliyor. Yani sistem diyeyim bir nevi de. Bu kısımdan Create Campaign deyip reklam modelini oluşturabiliyorsunuz. Burada iki üç tane farklı farklı reklamlar var. İşte marka reklamı var, video reklamı var ya da sadece ürün odaklı reklamlar var. Başlangıç olarak yeni kişi, başlayan kişilere tabii ki biz sponsor product kısmından başlamalarını öneriyoruz. Buradan Continue'ye tıkladıktan sonra bu kısım açılacak. Üst tarafta benim ürünlerim gözüküyor. İngiltere'de e, sattığım private label, kendi marka adı altında sattığım ürünlerim gözüküyor. O yüzden ben direkt alt kısmına in-, inmek istedim. Yukarıdan direkt kısımları zaten add diye ekledikten sonra alt kısma iniyorsunuz. Burada otomatik ve manuel reklamlar var. Otomatik reklamlara tıklayıp reklam verdiğiniz zaman e, belli bir bid sayısı veriyorsunuz tıklama başına. Zaten bakın e, Amazon size öneriyor sıfır nokta seksen beş verin diye. Size her keyword'ü gö- gö- gösteriyor. Mesela kremden örnek gittik. Krem keyword'üne reklam verdiniz. O, e, ne bileyim el kremi, doğal el kremi, ayak kremi, saç kremi, her keyword'ü sizi ön plana çıkartıyor. Dağınık dağınık satış getiriyor sizlere. Bazen satış gelmiyor, bazen geliyor tabii ki. Siz de buradan topladınız. Mesela saç kremi keyword'ünde reklam, e, satış gelmedi. Ama el kremi, yani doğal el kremi keyword'ünde satış geldi. Buradaki e, satışı aldığınız keyword'leri bu sefer otomatikten manuele çekiyorsunuz. Yani manuel nedir? Tabii ki bir hafta on gün siz otomatik keyword, e, şey pardon otomatik reklam verin. Günlük çok vermeseniz de olur. beş dolar on dolar bir günlük bir rakam belirleyin. E, düzenli reklamlarınızı verin. Verdikten sonra bakın e, rapor kısmı var. Raporlardan indirin hangi keyword'dan satış gelmiş. Bunlara bir bakın, analiz edin. Mesela el kremi değil de doğal el kreminden satış gelmiş. Sonrasında ne yapmamız lazım? Bu doğal el kremini e, manuele tıklayıp keyword targeting kısmından tek tek eklememiz lazım. Ben şimdi mum Satıyorum e, İngiltere'de. E, bir tane ürünlerimden birisi mum. Şimdi buradan mumu tıkladığım için burada sürekli önerdi bana işte e, mum, bal mumu keywordlerini önerdi. Şimdi buradan öncelikle broad ve freeze değil de keyword de odaklı reklam vermek istiyorsanız buradan exact'i işaretleyip mesela Candle'a reklam veriyorsunuz. Burada zaten Amazon sizlere öneriyor sıfır nokta altmış sekiz bid değeri diye. Siz bu bid değerini nasıl hesaplayacaksınız? Deneye deneye. Yani siz sıfır nokta altmış sekiz bid değeriyle reklam verdiniz ama burada yazdınız hangi keyword'den reklam verdiniz? Varsayıyorum ki e, işte candle keyword'ünden reklam verdiniz. Buraya yazdınız candle olarak. Ama baktınız ki birinci sayfada değilsiniz. Birinci sayfanın ortasında da değilsiniz. Birinci sayfanın aşağısında da siz yoksunuz. İkinci sayfaya geçtiniz. Baktınız ikinci sayfadasınız. Bid değerimiz ne? Şunun ikinci sayfaya tıkladık. Baktınız ki buradasınız. Bid değeriniz ne? sıfır nokta altmış sekizde ikinci sayfanın ilk sıralarındasınız. O zaman siz bid değerini eğer sıfır nokta yetmiş beş yaparsanız birinci sayfanın alt kısmından, sıfır nokta seksen yaparsanız orta kısımdan, sıfır nokta doksan veya bir e, pound yaparsanız birinci sayfanın ilk sırasında yer alıyorsunuz. Bu bid değerlerini siz deney deney takip edip ondan sonra belirlediniz. Yani candle keyword'ünde e, sıfır nokta doksan beş bid değeri ile birinci sayfanın ilk sırasında yer aldınız. Tamam, bir sıkıntı yok. Bunu not alıp düzenli bir şekilde bu buradan ilerliyorsunuz. Ee, exact reklamlarında. Birçok zaten farklı keyword'ünüz oluyor. Candle, işte burada zaten öneriyor. Candles Gifts for Women, Beeswax, Beeswax Candle, Tea Light. Yani bir sürü home decor, farklı farklı e, keywordlerde reklam veriyorsunuz. Bunlar exact reklamı olarak sizin e, P P C reklamınızda yer alıyor. Onun dışında ne reklamları var? E, Freeze reklamı var. Broad reklamı var. Broad'u ben çok kullanmadım ama Freeze'de çok kullandım. Yani benim kullandığım Auto, Exact ve Freeze. E, Exact vermek istemiyorsanız Freeze, Freeze reklamı verebilirsiniz. Bu nedir peki? Freeze reklamı e, Candle'a Freeze'de reklam verdiniz diyelim. Siz de Amazon Candle'ın arkasına e, bir şey ekleyip e, o keyword'de sizi ön plana çıkartıyor ve reklam veriyor, satış, satış almanız deniyor. Mesela e, Candle gives for e, Candles gives woman, e, Candles Beeswax gibi arkasına, hani Candle'ın arkasına farklı farklı keywordler ekleyerek size yine kelime türetmeye çalışıyor. Yani otomatik ve freeze size sürekli kelime türetir. Sürekli size kelime bulur.
Bulduğunuz kelimeler, yani satış yaptığınız kelimeler, yani Candle'dan satış yapamadınız ama Candles Gives Woman keyword'dan satış yaptınız. Bu satış yaptığınız keyword'leri de Exit'e ekleyip güzel bir şekilde reklamlarınızı arttırmanız gerekiyor. Exit e, birinci adım olarak görebilirsiniz. Tabii ki video reklamı var, farklı farklı marka reklamı var. Ama ben yeni başlayanlar için kesinlikle şu üç kısmı, yani Auto, Freeze ve Exit e, reklamlarını deneyip e, ilerlemelerini öneriyorum. Buradan aşağı indiğiniz zaman bu kısmı da e, Freeze'de otomatikte reklam veriyor sürekli. elli keyword'de, yüz keyword'de sizi aratıyor. Bu keyword'de reklam alamadığınız, yani tıklama başına reklam gelmeyen ve işe yaramayan keyword'leri Exit'e ekleyip buradan Add'e tıklıyoruz. Bu kısımda ee, o keyword'de bir de aramıyoruz. Yani boşuna o keyword'de para harcamıyoruz. Yani her gün düzenli olarak takip ederseniz reklamlarınızı ee, çok hızlı bir şekilde ilerletirsiniz. Çünkü çok yüksek bir bütçe yoksa sizde de bu reklamlar açısından yeni başlıyorsanız her gün takip ederek, bu bir keyword var candle. E bunu da yarın da aratacak, diğer gün de aratacak. Ama siz bunu negatif hemen eklerseniz yarın aramayacağı için yarın bu keyword'den iki dolar bir karınız olacak. Yani böyle on tane keyword olsa yirmi dolar bir karınız olacak reklamdan. Hem daha hızlı ilerleyeceksiniz hem daha az para harcayacaksınız. Negatife de buraya da aranma, hani e, rapor indirdiniz ve e, sizi reklamda gösteren ve satış almayan keywordleri buraya ekliyorsunuz. Aşağı indik. Burada da isterseniz e, belli bir bütçe ayırırsınız. Bu bütçeden aşağıya sürekli reklam verir günlük bütçeden. Ya da up and down, yani Amazon ayarlar bunu. Bazen günlük on pound veya on dolar reklam verirsiniz. Bazen günlük on beş dolara çıkartır. Bazen indirir. Bunu Amazon karar verir ya da fixed, yani on dolar veriyorsanız günde on dolar harcar sadece. on pound harcar. on üstüne çıkmaz, altına inmez. Sadece o rakamda harcama yapar. Ee, burada da zaten kampanyanızın ismini yazıp buradan reklamınızı seçip gününü belirleyip ve günlük bir bütçe verip reklamınızı başlatıyorsunuz yavaştan. Günlük bütçede, yani on dolar, tabii ki bütçeniz varsa günlük yirmi dolar otuz dolar bütçeler e, iyi olur başlangıç olarak, ama yoksa yani istediğiniz bütçede deneyebilirsiniz. beş dolar verirsiniz, on dolar verirsiniz. Günlük takip edersiniz. Burada amaç ilk etapta zaten öğrenmek. Öğrenmek olduğu için sizin için herhangi bir sorun teşkil etmek, e, etmeyecektir. Bu sadece private label'da e, verebileceğiniz bir reklam değil. Bunu arbitrajda da yapabilirsiniz. Hani e, çok fazla satışı olan bir ürüne girdiniz. Yani az da olur, hiç fark etmez. Yani kısacası siz Amerika'da tanınan bir ürünü satıyorsunuz diyelim. Bu ürünün üzerinden de reklamlar verip satışlarınızı arttırabilirsiniz. Zaten tanınmış bir ürün olduğu için satışları daha hızlı artacaktır. Daha hızlı ilerleyecektir. Arbitraj satışlarınızı da reklamlarla arttırabilirsiniz ama ben onu önermiyorum. Benim önerdiğim e, arbitraj ve private label aynı hesapta yapabilirsiniz. Bir sorun teşkil etmez. Arbitraj ve private label aynı hesapta yapın.
Arbitrajı reklam vermeyin. Private label olarak eklediğiniz ürünlere reklam verin. Bu şekilde yavaş yavaş satışlarınızı arttırın. Yani illa private label derken beş bin on bin dolarlar harcamanıza gerek yok. Yani daha düşük, yani maliyeti Türkiye'nin on on beş T L olan küçük ürünlerde de giriş yapabilirsiniz. Burada amaç milyon dolarla kazanmak değil ilk etapta. Hani biz elli bin dolar, yüz bin dolar ciro yapalım değil. İlk etapta işi öğrenmek. İşi öğrenmek olduğu için ürün maliyeti çok daha düşük olan ürünlerle giriş yapabilirsiniz. Yani ben çok gördüm. Küllük satan, e, şekerlik satan, e, kahve cezvesi satan birçok satıcı gördüm. Yani bunların da maliyetinin çok bir şey olacağını sanmıyorum. Yani yüz tane göndersiniz, iki yüz tane gönderseniz çok bir şey olacağını düşünmüyorum. E, e, iki yüz tane gönderseniz bunun ürün maliyeti, kargosu, e, reklamı, işte orada giveaway yapsanız. Yani giveaway dediğim üründen belli bir keyword yine bedavadan dağıtıp o keyword'de organik bir şekilde ön planlara çıkıyorsunuz. Ya bu size e, bin beş yüz iki bin dolar arası bir şey tutar. Bunu hiç olmazsa deneme yapıp işi öğrenirsiniz bu süre zarfında. Düşük miktarlarla öğrenip yarın bir gün e, on bin on beş bin dolarla paraya girdiğiniz zaman bütün reklamını da öğrenmişsinizdir, lansmanını da öğrenmişsinizdir, ürün analizini de öğrenmişsinizdir. Daha sağlam bir şekilde başlarsınız ve sizin için çok çok daha hızlı bir adım atmış olursunuz. Dediğim gibi sadece private label'da değil, arbitrajda da isterseniz kullanabilirsiniz ama biz arbitrajı çok kullanmıyoruz. Private label'da genellikle kullanıyoruz reklamları. Onun dışında lansman, giveaway dediğimiz lansman çeşidi var. Lansman yapıp e, da ön planlara çıkarıyoruz. Yani Amazon Store girdiği zaman öncelikle yaptığımız tabii ki Vine. Amazon Vine. Amazon Vine nedir? Amazon içerisinde e, sizin için ürünü bedavadan dağıtıyor. otuz adete kadar dağıtıyor maksimum. Ürün de Amerika'da iki yüz dolar alıyor sizden bu iş için. iki yüz dolar veriyorsunuz. otuz tane ürünü de bedavadan ürün e, Amazon sizin için dağıtıyor. Ve Amazon'dan bu ürünü alan kişiler size yorum yapıyor. Yorum yapınca da sizin otomatikman organik bir satışınız artıyor ve mağazanıza yorum geliyor. Ürünü gönderdiğiniz ilk önce Vine vermenizi öneriyoruz. Sonra biraz giveaway, Vine yaptıktan sonra belli bir keyword belirleyip mesela burada candle veya daha niche keywordler, yani ana keyword değil de candle gives woman keyword'ünde e, müşteriler aratıp sizin ürününüzden alacak ve sizi bu keyword'de ön planlara çıkarıp organik satışlar almanıza yarar sağlayacaklar. E, ikinci olarak giveaway yapmanızı öneriyoruz. iki üç tane yorum geldi, ürün ön plana çıktı. Ondan sonra arkasına hemen P P C reklamları verip ürünün satışı arttırmanızı ve e, ürün satışı arttıkça da e, lansmanla, reklamla daha da çok destekleyip artık ürün oturduktan sonra, yani üç ay dört ay sonra ürün oturduktan sonra zaten herhangi bir ekstra çok e, lansman yapmasanız da, çok reklam vermeseniz de aylık zaten ürün oturduktan sonra iki yüz üç yüz adet satacaktır. E, üç yüz adet satsa, tanesinden de dokuz dolar karınız olsa iki bin yedi yüz dolarlık bir net karınız olacaktır o üründen. Hadi iki bin beş yüz dolar diyelim. Böyle dört tane ürün olsa e, on bin dolar bir net karınız olacak. Ya bu çok iyi bir rakam Türkiye şartlarında. O yüzden çok büyük hacimli değil de daha küçük hacimli ürünlere gelebilirsiniz. Türkiye'den başlayabilirsiniz tecrübe edinmek için.
E, ben kesinlikle düşük miktarlarda da olsa Private Label'da denemenizi öneriyorum. Biz arbitrajda aynı mağazada yapıyoruz ve bu zamana kadar hiçbir sorun yaşamadık. Sizin de e, denemenizi ve bu yola girmenizi öneriyorum. Arbitrajdan sonra sürdürülebilir en iyi iş Private Label kesinlikle. E, çok büyük bütçelerle de girmenize gerek yok. E, Amerika'da bir şirket kurup marka tescili yaptırmanıza gerek yok. Bireysel bir hesapla başlayabilirsiniz Türkiye'den. E, Türkiye'deki marka tescili yaptırabilirsiniz. iki yüz iki yüz elli T L Türkiye'de bir marka tescili yapıp onu Amazon Amerika'ya kaydettirebilirsiniz. Böyle hızlı bir şekilde başlayabilirsiniz. Zaten satışlarınız arttıktan sonra işi biraz daha resmileştirip ne bileyim Amerika'da marka tescili yaptırıp markanızı tam korumaya aldırabilirsiniz. Ya da ee, Amerika'da bir şirket kurup artık Türkiye'den Amerika'ya fatura kesip ihracat E T G B kapsamında mikro ihracat yapabilirsiniz. Bunların hepsini yapmanızı ben öneriyorum. Ee, bu derslik bu kadardı. Yine aklınıza takılan farklı sorular olur ise ee, YouTube'a yorum olarak yazabilirsiniz. Çekmemizi istediğiniz farklı videolar olur ise ya da Instagram'dan D M'den ya da iletişim kısmından bize ulaşabilirsiniz. Ee, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.